Uzun zamandır bu kadar güzel bir mektup sahnesi okumamıştım. Kitap, yani bilmiyorum, herkes klasik bir şekilde bu cümleyi söylüyor ama ne kadar karakter dokunamasa da hepimizin içerisinde çok büyük yerlere dokunan bir hikayesi var. Her ay okuduklarım arasında Nermin Yıldırım mutlaka göreceksiniz. Özellikle bu okuduğum ikinci kitabından sonra kendisine çok daha bağlanmaya başladım. Burada Adalet ve Hülya adında iki karakter var. Adalet kitapta da işte işlediği ilk günah diye bahsediyor. Aslında işlediği ilk günah babasını görmemesi gereken bir halde görmesi. Bunun üzerine e, annesiyle babasının arasındaki ilişkiler bozuluyor ve Adalet e, farklı bir hayat yaşamaya başlıyor artık bundan sonra. Ve bütün ömrü boyunca da e, aslında farklı bir insan olduğunu, farklı şekilde insanlarla temas kuran, farklı şekilde insanlarla bağ kuran, onlara dokunamayan, E, dokunduğunda da aslında gerçekten içinden gelen bir şekilde değil, daha fiziki bir şekilde dokunan bir karakterimiz var. Ama tabii ki hayat böyle devam etmiyor onun için. Kendisinin bir ölme riski oluyor. Ama e, doktoru fark ediyor ki aslında işledikleri tedavi e, işe yaramış. Ve Adalet diyor ki tamam, e, orada bir ışık yanıyor. Aklına bir hikaye, yani yaşadığı, çocukluğunda yaşadığı bir şey geliyor aklına ve bir yolculuğa çıkıyor. Yanında da Hülya. Hülya ile birlikte bir yolculuğa çıkıyorlar. Ve e, hikayenin temelinde de şu, zamanında e, yani burayı spoiler vermek istemiyorum ama çocukken başka bir arkadaşına yaptığı kötülüğü aslında gidip onun özrünü dilemek istiyor. Kendisini affettirmek istiyor. Bir yerde şok olacağınız bir detay öğreniyorsunuz. Yani ben oraya gelene kadar karakterleri çok sorgulamazken o detayı öğrendiğim anda bir anda Adalet'e bakış açım tamamen değişiyor. Yani çok farklı bir karaktere büründü benim gözümde. Karakter var. Aslında o karakterle arasında geçenler de müthiş bir aşk hikayesi. Hatta kitabın içerisinde bir e, mektup kısmı var. Yazılmış adam tarafından Adalet'e yazılmış bir mektup buluyorsunuz. Ve e, o mektubu okuduktan sonra neye inanacağınızı şaşırıyorsunuz. Daha doğrusu o mektubu okumadan önce